Teknokulis'ten herkese merhabalar. Ben Hasan Uğur Nayır. Yeni bir inceleme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu seferki inceleme konuğumuz ise LG'nin Avea işbirliği ile ülkemizde satışa sunduğu LG L Bello oldu. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan incelememize geçelim. Bello tasarım konusunda G3'e ve G3 Lite'e benziyor. Tabii ki arada biraz fark var. Cihazın gövdesi plastik ancak kaliteli bir plastik. Telefonu kullanırken kasanın kaliteli olduğu kendini belli ediyor. Gövdeyi sade ve sağlam buldum. Cihazın arkası yine G3'ten bildiğimiz şekilde fırçalanmış bir metal görünümünde. Oldukça hoş. Arka taraf diye bu arada bahsetmişken arka kapak açılıyor. Açması gayet kolay. Güç ve ses düğmeleri klasik LG tasarımında arkaya konumlandırılmış. Hemen kameranın altında yer alıyorlar. Telefonun ön ve yan taraflarında herhangi bir tuş veya giriş yeri yok. Alt tarafta USB, üst tarafta ise kulaklık girişi var. Micro SD ve SIM kart yuvaları ise kapağın altında bulunuyor. Bello'da 5 inçlik 480'e 854 çözünürlüğünde IPS LCD bir ekran var. 196 ppi yoğunluğuna sahip. Ekran çözünürlüğü ve düşük piksel yoğunluğu zayıf kalan yanlar olmuş. Ancak düşük çözünürlük performansa da avantaj sağlıyor. Burası ayrı bir nokta. IPS ekran olmasından dolayı görüntülenen renkler iyi sayılır. Renk sunumu sRGB referans renklerle karşılaştırıldığında genel olarak doğru gibi. Parlaklık ve kontrast kendi sınıfı içinde yeterli. Ekran IPS teknolojisi sayesinde her açıdan gözüküyor. Fakat arada istisna bir durum var. Portre modunda sağ ve sol görüş açıları yukarıdan ve aşağıdan daha iyi. Güneş altında da biraz yansıma var. Dokunmatiğe gelince LG işini biliyor. Dokunmatik performansı tepkisi konusunda endişeniz olmasın. Kasanın altında Tayvanlı MediaTek'in 4 çekirdekli 1.3 GHz'de çalışan MT6582 yongası bulunuyor. Cortex A7 tabanlı. Normalde diğer varyantında Snapdragon 400 yongası var. Geri kalan özelliklere bakarsak 1 GB RAM ve Mali 400 GPU'su yer alıyor. Bu donanım rutin işler için performanslı. Klasik olarak biraz internet, biraz oyun, Facebook, Twitter gibi normal kullanım konusunda hızlı. Uygulamaların açılması, ana ekrana geri dönüş, geçişler, arayüz hızlı. Eski Mali 400 GPU'sunun olması biraz hayal kırıklığı. Telefon detaylı görselliği olmayan oyunlarda yeterli oluyor. Mesela Angry Birds Transformers'ı rahatça oynadım. Ancak Dead Trigger 2'de ayarlar en düşükte olmasına rağmen takılmalar ve FPS düşüşleri oldu. Bu yüzden detaylı görselliği yüksek ağır oyunlarda performans beklemeyin. Benchmark testi yapmadan da olmazdı. Geekbench 3'ten tekli çekirdekte 335, çoklu çekirdekte ise 1112 puan aldı. Antutu'da ise sonuç 18.844 oldu. Cihazda 8 GB'lık dahili depolama alanı var. Müzik arşivim var veya video arşivim var derseniz o zaman 32 GB'a kadar microSD kart desteği sunuyor. 4.4.2 Android sürümüne sahip cihazda LG'nin ve Avea'nın kendi uygulamaları bulunuyor. Smart World, Quick Memo Plus LG'nin uygulamalarından. Bir de Knock Code'u unutmamak gerek. Avea'nın Lig, online işlemler, seyahat, bulut, mobil dergi, NBA, güvenlik, Avea oyun, TV bu cep, müzik uygulamaları telefon içinde yer alıyor. Bu uygulamalardan yararlanabilirsiniz. Mesela Lig uygulamasından taraftarı olduğunuz takımımızın durumunu kontrol edebilirsiniz. Bazı kullanıcılar operatör uygulamalarını istemeyebilir. Avea'nın uygulamaları siliniyor. Ancak sildikten sonra isterseniz güncelleme kısmında uygulama güncellemesinden tekrar Avea'nın uygulamalarını yükleyebilirsiniz. Bello'da 2540 mAh'lik bir pil bulunuyor. Bello'nun pil ömrü etkileyici. Gelelim kullanıma. Klasik olarak iş ev, ev iş formatında kullandığım vakitlerde parlaklık yarının biraz altında, biraz mobil internet, wireless bağlantısı, arada 1-2 oyun, mail ve telefonla konuşma derken Bello'nun pili eve döndüğümde %25, %30 veya 35 civarında kaldı. Kısaca rutin bir kullanımda bir günü çok rahat çıkartıyor. Telefonun pilinin çıkması da bana göre diğer bir avantajı. Pil bozulduğunda kolaylıkla yenisi takılabilir veya yedek bir pille daha fazla süre telefon kullanılabilir. Cihazda LED flash'ta Full HD video kaydı yapan 8 megapiksellik ana kamera var. Ön kamera ise 1 megapiksel. Hızlı fotoğraf çekmek için ses kısma tuşu kullanılabilir. Ana kamera güzel iş çıkartıyor ancak birkaç fotoğrafta birazcık kumlanma oldu. Nadir de olsa bir iki fotoğrafın detayında leke fark ettim. Bir keresinde de fotoğraf çektikten sonra kamera arayüzü soldu ve herhangi bir tepki vermedi. Hemen düzeldi. Sanırım anlık yazılımsal bir hata oldu. Bir daha da gerçekleşmedi. Ön kamera konusunda çok beklentiniz olmasın. Genel manada kamera performansı kullanıcıları üzmeyecektir. Kendi sınıfı içinde kaliteli bir kamerası var. Bello İtalyanca'da güzel anlamına geliyor. LG L Bello çok güzel değil ama kendi segmentinde iyi bir telefon. LG'nin bir modeli ve Koreli üreticinin tecrübesini yansıtıyor. Kullandığım sürece işlerimi rahatça gördü. Memnun kaldım. Eğer uygun fiyatlı bir telefon arıyorsanız değerlendirebileceğiniz seçenekler içinde bulunuyor.